Herkese merhaba. Dünyanın neredeyse tamamında nüfus artışında bir azalma görülüyor. Hatta Afrika'nın belli bölgeleri ve Asya'nın küçük bir bölgesini bir yana bırakacak olur iseniz gelişmiş dünyada, dünyanın büyük bir kısmında nüfus artışı tamamen durmuş durumda. Hatta Çin gibi, Yunanistan gibi bazı ülkelerde nüfus gerilemesi, nüfus çöküşü hatta başladı bile. Son on yıldaki nüfus azalmalarını demografi uzmanları tahmin edemediler. bin dokuz yüz seksenlerdeki, doksanlardaki tahminler bile iki binli yıllarda tutmadı ve ülkelerin nüfusu durdu. Ve sonrasında da bazı ülkelerde bu durma çökmeye dönüştü. Nüfus azalmasına, erimesine dönüşmüş durumda. Nüfusun doğal yollardan artabilmesi için kadın başına iki virgül bir çocuğun düşmesi lazım. Yani iki virgül bir çocuğun doğması lazım. Bu rakam zengin ülkelerde bir virgül altı ve daha altına düşmüş durumda. Güney Kore gibi bazı istisnai ülkelerde ise sıfır virgül yedi oranına gerilemiş vaziyette. İnanılmaz bir düşüşten bahsediyoruz. yüzyılın sonuna kadar Güney Kore nüfusunun yüzde altmışı buharlaşacak. Düşünsenize, bugün yüz olan nüfus yarın kırka düşecek. İnanılmaz bir değişimden bahsediyoruz. Bu yüzyılın sonunda Çin nüfusunun da yaklaşık yedi yüz milyon kişi azalması bekleniyor. Nüfus azalacak ve yaşlanacak. Elon Musk gibi felaket tellallı diyebileceğimiz bazı kişiler bu değişimlerin medeniyeti tehdit ettiği konusunda uyarıyor. Medeniyetimiz çökecek diyor. Hani uzaylılar gelse bize saldırsa veya gökyüzünden bir göktaşı, büyükçe bir göktaşı dünyaya çarpacak olsa bundan dolayı endişe ederiz. Ama diyor Elon Musk ve benzeri, hani felaket çağrıcıları mı dersiniz bilemiyorum. İnsanlığın sonu diyor bu nüfus azalmasından gelecek. Özellikle gelişmiş ülkelerde doğurganlık rakamının bir virgül altının altına düştüğünü söylemiştik. Göçün olmadığı durumlarda, yani başka ülkelerden o ülkeye göç olmadığı durumlarda her bir neslin bir önceki nesilden dörtte bir oranında daha küçük olmasından bahsediyoruz. Bu da özellikle batılı ülkeleri, Rusya'yı, Doğu Avrupa ülkelerini, Çin'i, Japonya'yı, Güney Kore'yi ve benzeri ülkeleri ciddi bir şekilde tehdit ediyor. Yine Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Avrupa ülkeleri göç sayesinde bu açığı kapatıyorlar. Ama Japonya gibi ülkeler, Çin gibi ülkeler şu anda ciddi bir panik içerisindeler. Bu ülkelerin hükümetleri ülkelerinin en büyük varoluşsal sorunu olarak nüfus erimesini, nüfus çökmesini görüyorlar. Doğum oranları düştükçe birçok politikacı çareyi kadınları Kadınlara para vermekte görüyor. Yani kadınlara daha çok maddi imkan verelim. Çocuk başına ne bileyim yüz dolar, bin dolar, iki bin dolar ülkesine göre verelim. Onları daha fazla bebek yapmaya ikna edelim diyorlar. Çünkü şu anki nüfus erimesinin önemli bir nedeni kadınların çocuk yapmayı reddetmesi, bundan kaçınmaları. Örneğin Cumhuriyetçi Başkan adayı Donald Trump Beyaz Saray'a dönmesi halinde çocuk başına ikramiye dağıtma sözü verdi. Fransa'da ise devlet daha şimdiden gayri safi yurt içi hasılanın yüzde üç buçuk ile dört arasında olan kısmını aile politikalarına harcıyor. Nüfusu artırmaya çalışıyor. Çünkü Fransa'da Emmanuel Macron ve onun gibi düşünenler demografik olarak gerileyen bir Fransa'nın ekonomik olarak da gerileyeceğini düşünüyorlar. Yani nüfus meselesine, bebek meselesine ekonomik güç olarak bakıyorlar. Macron yeni bir program açıkladı ve dedi ki demografik olarak yeniden silahlanmak zorundayız. Ne kadar militarize bir dil değil mi? Yani nüfus meselesine, aile meselesine bir ordu meselesi gibi bakıyor. Kaç çocuğun var? Bir. Hemen bizim daha çok çocuk sahibi olmamız lazım. Üç çocuk, beş çocuk, altı çocuk. <laughs> Yani meseleye sanki bir orduyu büyütme meselesi gibi bakıyor Macron. Doğum oranı son on yıldır düşüşte Fransa'da. Ancak iki bin yirmi üçte bir önceki yıla göre düşüş yüzde yedi oranında gerçekleşti. Ekonomistlere göre de nüfusta bir artış sağlanamazsa Fransa ve Avrupa ekonomik büyümede oldukça geride kalacak. Amerika'nın yetmişlerden bugüne Avrupa'dan daha hızlı büyüdüğünü hesaplıyor ekonomistler. Bunun en önemli nedeni olarak ise Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfusun diri, dinamik ve canlı olmasını gösteriyorlar. Amerika'da nüfus Avrupa ile kıyaslandığında çok daha hızlı artıyor. Bu artışın temel nedeni ise uluslararası göç. Amerika dünyanın dört bir tarafından göç alıyor ve aldığı insanları çalıştırmasını biliyor. Macron çareyi kesenin ağzını açmakta buluyor. Nüfus azalmasını büyük sorun olarak gören Fransa, para ve imkan verilmesi halinde kadınların daha çok doğuracağını düşünüyor. Bu arada şunu da hatırlatmak lazım. Fransa'da kadın başına düşen çocuk sayısı bir virgül yedi ve bu rakam Türkiye'deki rakamdan daha iyi. Yani Fransızlar panikliyorsa Türklerin ne yapması gerektiğini varın siz düşünün artık. Kadınlara daha çok maddi imkan sağlayarak çocuk doğurmasını sağlamak isteyen ülkelerden biri de Güney Kore. Güney Kore her bir bebek için yetmiş bin dolar değerinde yardım dağıtmayı planlıyor.
Çocuk doğuran kadınlara uzun tatiller, kreş imkanları, ücretsiz çocuk bezleri. Evet, Güney Kore şu anda bir bebek için neler neler vermem noktasına gelmiş durumda. Japonya'da, Çin'de biraz önce söylediğimiz gibi ücretsiz kreşler, doğum izni, bebek bezi desteği, bebek bakıcı ücretinin ödenmesi, uzun tatiller gibi çok çeşitli teşvikler verilmeye çalışılıyor. Mesela İngiltere'den biliyorum. İngiltere'de çocuğunuz olduğu zaman ona bakacak kimse yoksa o bakıcı ücretini devlet ödüyor. Eğer çocuğa baba bakıyorsa, yani bebeğe baba bakıyorsa bu sefer de baba için bir ücret ödeniyor ve pek çok alanda babaya ücretsiz hizmet imkanları da verilebiliyor. Ama tüm bunlara rağmen ne İngiltere nüfus artış sorunu çözebilmiş durumda, ne Güney Kore ne de Japonya. Efendim benim acizane şahsi kehanetim diyeyim şudur ki biraz önce saydığım ülkeler önümüzdeki günlerde de bu soruna çare bulamayacaklar. Hükümetler çareyi nüfus politikalarına daha fazla para harcamakta görüyorlar ama çare daha fazla para harcamak değil. Hükümet teşvikleri, harcamalar artsa bile bu artışlar fazladan bebek getirmiyor. Önümüzdeki günlerde de getirmeyecek. Nüfus gerilemesi devam edecek. Mesela İsveç. İsveç olağanüstü derecede cömert bir çocuk bakım programı sunuyor. Ancak toplam doğurganlık oranı hala bir virgül yedi seviyesinde. Yani kadın başına düşen bebek sayısı İsveç'te de hala bir virgül yedi civarında ve bu rakam göçmen kadınların daha yüksek çocuk doğurma oranları sayesinde bir virgül yedi seviyesinde. Yoksa İsveçliler arasındaki gerçek rakama baktığımız zaman bu rakamın bir virgül ikiye kadar düştüğünü görebiliyoruz. İsveçli kadınlar çocuk yapmak istemiyorlar. Göçmenler bir miktar, bir süre çocuk yapmaya devam ediyorlar. Ama onlar da İsveç'e yerleştikten sonra ikinci nesille birlikte daha az çocuk yapıyorlar. Hatta hatta ikinci nesil değil, İsveç'e yirmili yaşlarında gelen, otuzlu yaşlarında gelen yabancı kadınlar da onlar da daha az çocuk yapıyorlar. Buna rağmen hükümetler bebek teşviklerini devam ettiriyorlar ve her ilave bebeği teşvik etmek için çok büyük miktarlarda paraya ihtiyaç duyuluyor. Ve yardımlar zaten doğmuş olanlar da dahil olmak üzere tüm bebeklere gidiyor. Yani o para verilmese de yine de doğacak olan çocuklara para vermek durumu gerektiği için hükümet bütçelerinde büyük açıklar oluşmaya başlıyor. Mesela Polonya ve Fransa'daki programların ekstra doğum başına maliyetinin bir ile iki milyon dolar arasında olduğu hesaplanmış. Her bir bebek için iki milyon dolar ilave para harcamak. Gerçekten çok büyük bir lüksten bahsediyoruz. Her ülkenin yapabileceği bir şey değil. Örneğin Türkiye'yi düşünsenize, her bir bebek için iki milyon dolarlık bir teşvik oluşturduğunuzu, bu gerçekten Türkiye gibi ülkelerin kaldırabileceği bir rakam değil.
Üstelik bu harcamanın sonunda beklediğiniz verimi de elde etme şansınız yok gibi bir şey. Çünkü uzmanlar hesaplamışlar, verilen teşvikler daha ziyade az gelirli ailelere gidiyormuş. Az gelirli aileler de zaten o çocukları yapacaklar. Yapacak olan kişiler. Öte yandan zengin ve ortanın üstü olan grupta yer alan ailelere bu teşviklerin çok da fazla işlemediğini görüyoruz. Burada daha ilginç bir şey daha söyleyeyim. Şimdi nüfus artış oranlarına bakıldığı zaman, yani nüfusu hangi kitlenin daha çok artırdığına bakıldığı zaman Amerika'da yapılmış çok sayıda çalışma var ve bu çalışmalar şunu gösteriyor bizlere. Diyor ki Amerika'da nüfus patlamasına yol açanlar geçmişte daha ziyade on beş yaşında, on altı on yedi yaşında çok genç, çocuk denebilecek yaştaki kızlardı. Ve bunlar daha ziyade fakir aile çocuklarıydı, eğitimsiz aile çocuklarıydı. Şimdi devlet kadınların daha çok çocuk yapması için teşvikler veriyor. Çocuk başına para veriyor, başka teşvikler de veriyor. Bu paralar daha ziyade işte bu fakir ailelere gidiyor, daha eğitimsiz ailelere gidiyor. Ve bunun sonucunda <laughs> eline para geçen e, aileler, kızlar neyse, e, bunlar daha çok çocuk yapma değil de daha az çocuk yapma yoluna gidiyorlar. Bu da enteresan bir e, tespittir. Benim de açıkçası görebildiğim kadarıyla bütün dünyada yapılan bu teşvikler, yani eğer siz teşviki daha çok para vermek, maddi imkan sağlamak olarak görürseniz çocuk sayısını artırmaz. En azından arttırmaz. Hatta bazı durumlarda azaltabilir bile. Çünkü çocuk sayısındaki azalmanın konfor ve ekonomik durumdaki gelişmeyle ilişkisi var. Nüfustaki azalmanın temel nedenleri ekonomik sorunlar ve maddi imkansızlıklar değil. Genelde böyle olduğu sanılıyor ama değil. Araştırmalar gösteriyor ki kişi başına gelirin çok düşük olduğu yerlerde doğum oranları çok yüksek. Amerika gibi batılı ülkelerde dahi geçmişte nüfus patlamasını sağlayan on dokuz yaş altı fakir kızlardı, eğitimsiz kızlardı. Nüfus azalmasının temel nedenlerini şöyle alt başlıklar olarak sıralayacak olur isek bunlardan bir tanesi kadınların çalışmaya başlamasıdır. Kadın evden çıktı, geri eve giremedi. Bunda da Birinci Dünya Savaşı'nın, İkinci Dünya Savaşı'nın çok büyük rolü oldu. Çünkü erkekler savaşa gitti, kadınlar fabrikalara gitti. Erkekler geri döndüklerinde artık ekonomi yeniden yapılanmıştı ve daha çok insana ihtiyaç vardı. Ve kadınları evlere yeniden sokmak, geri göndermek mümkün olmadı. Çünkü hem onlar değişmişti, hem toplum değişmişti, hem de ekonomi artık daha çok kadına ve daha çok erkeğe ihtiyaç duyuyordu. Nüfus azalmasındaki bir diğer neden kadınların maddi imkanlarındaki artıştır. Zenginleşen kadın ve erkekler daha az çocuk yapıyorlar. Bu korelasyon mevcut. Bu bahsettiğimiz süreçlerle de ilişkili olarak kadınların evlenme ve ilk çocuğa sahip olma yaşının ilerlemesi. Pek çok ülkede bugün otuz yaşın üstüne kadar çıkmaya başladı ilk çocuğa sahip olma yaşı.
Eğer bir kadın ilk çocuğunu otuz yaşında sahip oluyor ise bu kadının beş çocuk sahibi olma şansı yok denecek kadar az. Eğer bu sayı mesela ilk çocuğuna bir kadın on sekiz yaşında sahip oluyor ise muhtemelen o kadın en az üç çocuk sahibi oluyor. Yani örneklere bakıldığında böyle bir durum ile karşılaşılıyor. Yine bunun gibi evlenme yaşı da çocuk sahibi olmayı etkiliyor. Şu anda kadınlarda evlenme yaş ortalaması birçok ülkede yirmi yediye çıkmış durumda. yirmi yedi yaşında evlenen bir kadın yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında ilk çocuğuna sahip olabilir. Ve ondan sonrasında da hem fiziki yorgunluk hem de toplumun bu kişilere vermiş olduğu roller nedeniyle ikinci çocuk istenmiyor. Veyahut da ikinci çocuk yapılsa bile üçüncü çocuk kati surette istenmiyor. Birçok örnekte ise evlenme erteleniyor, çocuk erteleniyor. Hatta hatta kariyer yapma düşüncesiyle işte yumurtanın dondurulması gibi efendim çeşitli yöntemler kullanılarak ilk çocuğa sahip olma yaşını kırk yaş ve ötesine, elli yaşına doğru taşımak isteyen kadınların olduğunu görebiliyoruz. Çocuk sayısındaki azalmada bir diğer etken ise ailenin dağılması. Aile kavramı on dokuzuncu yüzyıldaki, yirminci yüzyıldaki durumunda değil. Şu anda aileler paramparça oluyor, atomize oluyor. Hani çekirdek aile dediğimiz şeyin de çekirdeği ortaya çıktı. Atomun hani parçalanıp atom altı parçalara fizikte nasıl ulaşılıyor ise toplumsal alana baktığımız zaman da çekirdek ailenin parçalandığını görüyoruz. Artık ailelerde babaanneler, anneanneler, efendim dedeler, nineler aynı evde yaşamıyorlar. Hatta hatta anne ile babanın aynı evde yaşadığı evler bile konforlu lüks evler haline dönüşmeye başladı. Boşanmalar, ayrı yaşamalar çoğaldı. Bunlar da çocuk sayısını çok etkiliyor. Birebir etkiliyor. Çocuk sayısındaki azalmadaki bir diğer neden bireyselleşme, yine bununla ilişkili olarak bencilleşme. Anne babanın sorumluluktan uzaklaşması. Şimdi sorumluluk derken tanımlanmış sorumluluktan uzaklaşması. on dokuz ve yirminci yüzyılda annenin babanın sorumlulukları belliydi. Anne şunu yapar, baba bunu yapar. Şimdi geldiğimiz noktada bu sorumluluk tanımları tamamen değişti. Anne ne yapar? Canı ne isterse onu yapar. Ya, önce kendisidir. Kadının mutluluğu her şeyin önündedir gibi bir yaklaşım içerisinde çocuk birinci seviyelerden, öncelikli seviyelerden çok sonralara atılmaya başlandı. Evet, çocuk sayısının az, azalmasında bir diğer neden ise hayat standartlarındaki yükselme geliyor. Şimdi bu tür konuları biz konuştuğumuzda pek çok izleyicimiz diyor ki efendim yani biz nasıl evlenelim, paramız yok.
Biz nasıl evlenelim, nasıl çocuk yapalım? Şimdi çocuğu yapacaksın, bez alacaksın, mama alacaksın, okula yollayacaksın, kreşi, servisi, şusu, busu falan, kıyafeti derken ben buna güç yetiremem deniyor. Doğrudur. Ama bu bir fakirleşmenin sonucu değil. Fakirliğin ve zenginliğin tanımının yeniden yapılmasından kaynaklanıyor. Hayat standartlarında bir yükselme var. Yani geçmişte bir zenginin sahip olmadığı bir hayat bugün için en fakir insanın işte beğenmediği bir standarda dönüşmüş durumda. Standartlar değişmiş durumda. Yani çocuk olacaksa çocuğun bunları şunları hepsi olacak deniyor. Ama yirminci yüzyılın ortalarında bir çocuk olacaksa neye sahip olması gerekir? En fazla bir yatak, bir de kıyafet gibi bir standart belirlenmiş idi. Günümüzde bu standartlarda çok ciddi değişiklikler var. Şimdi bu listeyi yaptık biz. Buna siz ilaveler de yapabilirsiniz ama dikkat ederseniz bunların hiçbiri ekonomik nedenler değil. Bunların tamamı geleneksel kültürle ilgili, gelenekle ilgili. Toplum değişiyor, toplum dönüşüyor. Eğer siz hükümet olarak bu dönüşümü, bu değişimi değiştiremezseniz, durduramazsanız veyahut da buna yön veremez iseniz bunun sonuçları gelecektir. Bu bir dip dalgadan bahsediyoruz. Yapısal bir dönüşümden bahsediyoruz. Böyle devasa bir değişim var. Böyle devasa çarklar var ve bunlar insanları içine alıyor, toplumlar içine alıyor. Ve siz diyorsunuz ki devlet olarak ben biraz daha fazla para vereyim, kadınlar daha çok çocuk doğursun. Oysa ki sizin verdiğiniz her bir para, işte kreşi ücretsiz yapmanız onların kaygılarını artırıyor. İşte diyor ki Allah'tan devlet işte kreşin parasını veriyor da biz de bu çocuğu buraya okutabiliyoruz. Aklım olsaydı, şimdiki aklım olsaydı bu çocuğu da yapmazdım diye yaklaşıyor insanlar. Neden? Çünkü devlet de medyada, toplumun birçok kurumu insanların bu kaygılarını artırıyor. Tabii şunu da kabul etmek lazım. Hükümetler istese de bu süreci değiştirebilir mi, tersine çevirebilir mi? Pek zannetmiyorum. Yani kadınların mesela çalışmayı bırakması düşünülebilir mi? Bırakırlar mı? Bu sadece bir ekonomi meselesi değil. Yani kadının paraya ihtiyacı olmasa da kadının iş yerlerini bırakıp yeniden eve dönmesi çok zor bir şey. Yani mümkün olabilecek bir gelişme gibi durmuyor. Yani devlet dese ki ben bütün kadınların maaşını ödeyeceğim, İki asgari ücret ödeyeceğim, herkes evinde otursun dese oturmazlar. Yani bu geri döndürülemeyecek bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla nüfus azalmasının devam edeceği muhakkak gibi görünüyor. Nüfus azalması peki kötü bir şey mi? Şimdi bazı uzmanlar şunu da savunuyorlar. Daha çok feminist düşünen uzmanlar şunu da savunuyorlar. Yani nüfusun azalması iyi bir şey diyorlar. Ya daha az çocuk olsun. Hem kadın üzerindeki baskı daha az olur. Ya kadın bu dünyaya üç tane çocuk Beslemeye mi geliyor, üç çocuğa bakmaya mı geliyor? Biraz kadın hayatını yaşasın gibi bakanlar var. Ama tam öyle değil. Yani enteresan bir şey var tabiatta. Nüfusunuz ya artar ya da yok olursunuz. Böyle bir durum söz konusu. Yani eğer bir toplum nüfusunu arttıramıyorsa, yapı olarak bir toplum nüfusunu arttıramıyorsa iki virgül bir oranı veyahut da ona yakın bir sayıda çocuk sayısını yakalayamıyor ise o toplum ölmeye başlıyor. İhtiyarlamaya başlıyor, yaşlanmaya başlıyor ve yaşlanma demek ne demek? Ölüme doğru bir gidişattan bahsediyorsunuz orada. Toplum ölür. Yani bunun ortası yok mu? Ortası yok. Yani nüfusu durduramazsın, donduramazsın. Sürekli olarak aynı yaşta nüfusu tutmak kolay değil. Bu nedenle nüfusun azalması gerçekten büyük sorun. Ekonomi açısından da sorun, toplumun kendi sorunlarını çözebilmesi açısından da sorun, dinamizm, kreativity yetenekleri açısından da bir sorun. Peki biz nerede hata yaptık? Yani insanlık olarak nerede hata yaptık? Biraz da bundan bahsedelim. Nüfus artışının kötü olduğu propagandalarıyla yetişmiş bir nesiliz. Yani en azından ben kendi neslim için bunu söyleyebilirim. Hatta ellilerde, altmışlarda doğanlar, kırklarda doğanlar bile kısmen böyle. Çünkü bizim neslimiz nüfus patlaması çağının son demlerinde doğmuş, bu dünyaya gelmiş insanlardan oluşuyor. Bizim doğduğumuz yıllarda aileler hala kalabalıktı ve bizler de nüfus artışını büyük bir sorun olarak görüyorduk. Oysa ki on sekizinci yüzyıla kadar insanlık hep insan kıtlığı çekmişti. Nüfus azlığı çekmişti. İnsan nüfusu salgınlar, savaşlar, hastalıklar ve yetersiz beslenme nedeniyle kırıldı durdu. Savaşların bir nedeni de daha fazla nüfusu kontrol etme isteğiydi. Yani komşudaki devleti alayım, onların insanları da kendime, insanlarını da kendime katayım, onlar çalışsınlar ve devlet daha güçlü hale gelsin. Her zaman daha fazla nüfus arayışı içerisinde oldu devletler. Makinelerin yokluğunda insan üretmenin de yönetmenin de en önemli kaynağıydı. Bundan dolayıdır ki nüfusunuz ne kadar çok o kadar zengin sayılırdınız veya zenginliğin en önemli kaynaklarından bir tanesi nüfus sayılırdı. Ta ki on sekizinci yüzyıla kadar, on sekizinci yüzyıl Avrupa'sına kadar. Nüfusu çoğaltmak zordu çünkü yeterli gıda yoktu. Çok salgın vardı, efendim, kıtlık vardı. Doğal afetler karşısında insanlar daha savunmasız idiler ve başka nedenlerden dolayı nüfus sürekli azalırdı. Sanayileşmeyle birlikte, üretim tekniklerindeki iyileşmelerle birlikte yeterli gıda sorunu azaldı. En azından belli bölgeler için böyle oldu.
Beslenmedeki iyileşmeler ölümü azalttı. Hijyendeki gelişmeler ve gelişen tıp ilminin de yardımıyla özellikle çocuk ölümlerinde ciddi düşüşler yaşandı. on dokuz ve yirminci yüzyıllarda daha iyi beslenme, daha hijyenik ortamlar, daha konforlu barınma ve hastalıkların tedavisinde kat edilen yol ortalama insan ömrünü uzattı. Bu da nüfusun artmasına neden oldu. Ama öyle değil, geometrik olarak artmasına neden oldu. bin dokuz yüz ellili yıllara geldiğimizde insanlık ilk kez dünya kaynaklarının artan nüfusa yetmeyeceğini ciddi ciddi düşünmeye başladı. yirminci yüzyılın başlarında gelişen doğum kontrol teknikleri pek çok hükümet tarafından belki de bu yüzden teşvik edildi. Hükümetler kadınlardan daha az çocuk yapmalarını talep edecek noktaya gelebildiler. İnsanlık nüfusundaki artışın ciddi seviyelere ulaşabileceğini ilk gören kişilerden birisi on sekizinci yüzyılda Malthus'tur. Malthus yiyecekler aritmetik artarken nüfus geometrik artıyor demiştir. Kıtlık ve felaket kaçınılmaz olacak bu yüzden diye insanları uyarmıştır. Yani yiyecekler şu kadar artarken insanlık nüfusu böyle artıyor. Bu da yiyeceklerin insanlara yetmemesine yol açacak diye uyarıyor Malthus. Malthus'un kehanetleri insanlığı çok etkiledi, kralları, devlet adamlarını çok etkiledi. Fakat yirminci yüzyıla geldiğimizde aslında dalga, nüfus artışındaki o patlama birçok yönden tersine dönmüştü. Fakat insanlar bunu fark edemediler. Neden fark edemediler? Çünkü ortalama yaş yükseldiği için o nüfustaki durma fark edilemedi. Nüfus sanki artıyormuş gibi göründü. Evet, nüfus artıyordu ama bu artış doğumdan kaynaklı bir artış değil. Ölümlerin azalması nedeniyle, ortalama ömrün uzaması nedeniyle ihtiyarlamadan kaynaklanan bir artıştı. Ve bu aslında nüfus artışından da azalmasından da tehlikeli bir şeye işaret ediyordu. Şehirleşmeyle birlikte, eğitimin yaygınlaşmasıyla, kadınların çalışma hayatına girmesiyle, evlilik yaşının yükselmesiyle ve refah artışıyla birlikte kadın başına çocuk sayısı hızla düştü. Ancak nüfus bilimciler bunu bir sorun olarak görmediler. Tam tersine sağlıklı bir gelişme olarak gördüler. Hangi toplumda kadın başına çocuk sayısı azalıyorsa bunu iyi, hangi toplumda kadın başına çocuk sayısı düşmüyorsa bunu da kötü bir gelişme olarak değerlendirdiler ve bizleri böyle bilgilendirdiler. Bu arada şunu da ekleyelim. Malthus demişti ki yiyecekler aritmetik olarak artıyor ama insan nüfusu geometrik olarak artıyor, katlanarak artıyor. Malthus on sekizinci yüzyıl insanı. yirminci ve yirmi birinci yüzyılda durum böyle değil. Yiyeceklerin miktarında da artış artık geometrik, katlanarak oluyor. Yani bir işte yeşil devrim var biliyorsunuz, ziraat devrimi diyelim.
Aynı tarladan geçmişte bir ton ürün alabilirken artık aynı tarladan birkaç ton ürün alabiliyorsunuz. Yeni teknikler pek çok alanın ekilebilir hale gelmesini sağladı. Genetikteki gelişmeler, gübreleme imkanları, sulama teknikleri ve diğer teknolojiler sayesinde tarım alanında, ziraat alanında öylesine büyük atılımlar gerçekleşti ki geldiğimiz noktada dünyanın değil sekiz milyar insanı, seksen milyar insanı dahi rahatlıkla besleyebileceğini söylemek mümkün. Dünyada bir paylaşım sorunu olduğu muhakkak. Yani bir yerde zenginlik, bir yerde fakirlik olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi dünya kaynaklarının çok kıt olması değil, İnsanların açgözlülüğünün çok yüksek olmasından kaynaklanıyor. Yani insanlar adil bir dağıtıma rıza göstermiyorlar. Bu başka bir konu. O yüzden bu mesele üzerine çok fazla durmayacağım. Ancak bağlamadan önce şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Şu anda dünyanın önemli sorunlarından bir tanesi nüfus, demografi ve bu demografiyle bağlantılı olarak göç, göç hareketleri. Eğer bu konuyu dört dörtlük bir şekilde ele alamazsak, ciddi bir şekilde inceleyemezsek dünyadaki gelişmeleri siyasi olsun, ekonomik olsun, toplumsal olsun gelişmeleri hakkıyla anlamak mümkün değildir. Çünkü önümüzdeki günlerde göçler ve nüfus değişimleri bütün dünyayı derinden etkileyecek, köklerinden sallayacak. Nüfus artışı Afrika'nın bazı bölgelerinde hala çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Artış hızında bir düşüş var ama özellikle Kara Afrika dediğimiz Sahel bölgesi ve onun altında olan kısımda nüfus artışında hız hala oldukça yüksek. Burası sürekli olarak insan üretiyor. Avrupa'da, Kuzey Amerika'da, Doğu Avrupa'da, Doğu Asya'da nüfus erimeleri var, nüfus çökmeleri var. Buna karşılık Afrika'nın bu bölgesinde ilaveten Asya'da Yemen gibi, Afganistan gibi, Bangladeş gibi bazı bölgelerde nüfus artışlarının oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Bu da neyi getirecektir? Bahsettiğimiz bölgelerden nüfusu azalan bölgelere doğru yoğun göçleri getirecektir. Buna iklim nedeniyle, ekonomik krizler ve savaş nedeniyle oluşan göçleri de eklediğimiz zaman önümüzdeki yıllarda göç siyaseti belirleyen en önemli konulardan bir tanesi olacaktır. Kuzey ülkeleri ümitsizce nüfuslarını arttırmaya çalışıyorlar. Nüfusun artması onlar için hayati bir konu. Çünkü mesela İsveç'i düşünün veya Almanya'yı düşünün. Eğer bu ülkeler dışarıdan göç almazlarsa Doğal yollarla nüfusları azalacaktır, artmayacaktır. Bu da onların ekonomilerini de olumsuz yönde etkileyecektir. Ayrıca yeryüzünde Alman olarak, İsveç olarak, yani bunu söylerken kültürel anlamda söylüyorum, varlıklarını devam ettirebilmeleri de imkansızlaşmaya başlayacaktır. Bu nedenledir ki bu devletler sürekli olarak kadınlarını, ailelerini daha çok çocuk yapmaya teşvik ediyorlar. Bu teşvikler için akıllarına gelen ise hep maddi teşvikler oluyor. Maddi kaynakların artırılması oluyor. Biraz önce anlatmaya çalıştık. Bu çabalar sonuçsuz kalacaktır. Çünkü nüfusun azalmasının nedeni tam da o hükümetlerin yaptığı şeylerdir. Bu meselenin kültür boyutuna, dini boyutuna, gelenek boyutuna bakılmaksızın nüfus artışında, nüfus değişiminde herhangi bir hareketlilik ortaya koymak gerçekten güçtür. Çünkü baktığımızda nüfusun hala arttığı yerler Afrika olsun, Asya olsun veya Orta Doğu bölgesi olsun, İsrail olsun, bu toplumlara baktığımız zaman bunlarda geleneğin, dinin çok önemli bir şekilde hala toplum içerisinde payını devam ettirdiğini görebiliyoruz. Burada İsrail önemli bir örnektir. Gelişmiş dünyanın rakamlarına çok yakın ama nüfus açısından, nüfus artışı açısından baktığınızda çok farklı bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. İşte meselenin çözümü herhalde o kısımda gizli. Bugün yeterince uzattığımız için e, o boyutlara girme imkanımız olmayacak. Ama belki ilerleyen programlarda bu konuya daha fazla yer verme imkanı bulabiliriz. Evet, bugün nüfusu konuştuk. Dünya nüfusundaki artış, azalma, bu konuları konuştuk ve hükümetlerin buna karşı aldığı önlemleri konuştuk. Şimdilik bu kadar. Sonraki programlarda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.